Size e, end portalı nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce elimize end portalı alıyoruz. Şöylece kenarlarda bir boşluk kalacak şekilde üçe üç yapacağız.
Esat nerede? Esat oyundan ayrıldı yalnızdı.
Üste şu an kardeşim yanımda olduğu için biraz ses çıkartabilir. Şu domuz da bize dolaştı ama şurayı da yapacağız.
Yani
Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit. Gidelim arkadaşlar. Haydi hoppa. Şu anda
anacığım bunlar kim?
arkadaşlarımız da geldi yanımızda.
Arkadaşlar üste doğru kazacağız. Biliyorsunuzdur inşallah.
Bir yana doğru gidilmiyor. Çok geldim.
Üste kazın, ben geldim.
Çok kez geldim buraya.
Anacığım. Bura çok güzel lan.
Ar- <laughs> Ben burada heh, biraz geç çıktım. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi burası Enderman dolu.
Enderman yanımıza gelmiş. Enderman'e vurdum.
Ender ejderhasına da isterseniz gidelim bir bakalım.
Dalalım Ender ejderhasına.
Ender ejderhasını öldürmek o kadar kolay değil ama şöyle. Ender ejderhası buraya ağlar atıyor. Bu ne yaptı böyle? Ha.
Aha buldum. Buldum Ender ejderhasını.
Ender ejderhası nerede? Bakın Ender ejderhası böyle arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Videomuzu durduruyoruz. Birazdan size Nether portalı nasıl yapılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda bakalım video başlamış mı? Evet, başlamış arkadaşlar. Burada biz obsidyenimizi alacağız ve çakmak. Malzemeler bu malzemeler bu kadar basit arkadaşlar.
Ben çakmağı alırım.
<laughs> Altı üçlü bir tane yapacağım.
Ve şimdi bir arkadaşımız yanlışlıkla oyundan ayrıldı.
Dörtlüydü yanlış hatırlamıyorsam.
Adımı değiştirmek istiyorum.
Böyle sayısı pek önemli değil arkadaşlar. Ortasına çakma çakıyoruz ve portalımız hazır.
Ben sadece adım ne?
Gidelim arkadaşlar. Bakalım çalışıyor mu?
Esat adını Baba kırk dört yaptı.
Arkadaşlar şu anda oyunda bazı kişilerin tabiriyle öteki tarafa gidiyoruz.
<laughs>
Gaz ve e,
Lan beni bekleyin ha.
İbrahim sen geçtin mi la içinden?
evet arkadaşlar,
Lan beni bekleyin.
burası böyle bir yer.
Geçemem.
Ben <laughs> sıkıştım burada.
Kır obsidiyeni.
Ne de olsa kreatifim. Burası nasıl bir yer? Bakın arkadaşlar, burası nedir dolu. Her yer böyle değil.
İbrahim buraya.
Bazı yerlerinde lav var. Bu, isterseniz burayı biraz gezelim. Ne de olsa videonun nasıl yapıldığını öğrendiniz.
İbrahim. Gelebilir misin? Hadi gel, ben oyundan ayrıldım Ben yanlışlıkla. Neyse bir şey yok.
Arkadaşlar burası lavlı bölüm pek uzağımızda olabilir.
Ben de geliyorum.
Elimizde pek güzel şeyler yok. Yani kreativiz alabiliriz. Aha, bakın arkadaşlar. Lav burada. Burası çok fazla lav var burada. Sadece bu bölümde az var da diğer bölümlerde gerçekten çok var arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz arkadaşlar lütfen beğenin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.